Merhabalar arkadaşlar. Biraz farklı, biraz da minnoş, şirince bir konuyla karşınızdayım. Kediler ve astroloji. Kedinizin doğum haritasını, doğum bilgilerini bilmiyorsanız onu evinize aldığınız anın haritasını çıkardığınızda kedinizin doğum haritasına erişmiş olursunuz. Doğduğu anın haritası farklı, biliyorsanız ne ala, bilmiyorsanız evinize girdiği an, ama kapıdan girdiği an o kedinin doğum haritası olarak çalışır sizin evinizde. Şimdi benim anlatacaklarım oradan buradan ufak tefek şeyler, küçük minik detaylar. Tabii baştan sona kedi analizi yapmayacağız. Ama ufak tefek bilmeniz gereken şeyler hakkında bazı tüyolar vereceğim. Şimdi bir kedi sahibi olmak istiyorsak, evimizde bir kediye ebeveynlik etmek istiyorsak ve tarihi, saati seçebiliyorsak söyleyeceklerime dikkat edebilirsiniz. Rastlantısal geldiyse, çat kapı geldiyse yapacak bir şey yok. Ama planlı sahiplenmelerde dikkat edebilirsiniz. Her şeyden önce arkadaşlar en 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 önce bilmemiz gereken, satın almıyoruz, sahipleniyoruz. Çünkü onlar birer can ve onların üzerinden ticari kaygılar güden insanlara prim vermememiz gerekir. Hayvanları cins ya da sokak hayvanı diye ayrıştırmamamız gerekir. Hepsi can, hepsinin duyguları var. O yüzden satın almıyoruz, sahipleniyoruz. Şimdi bir sahiplenme yaparken nelere dikkat edebiliriz? Eğer saati kontrol edebiliyorsak, eğer tarihi kontrol edebiliyorsak önemli önemli püf noktalarımız var. Her şeyden önce şunu söyleyeyim ilk başta. Ay fazımız çok önemli arkadaşlar. Güneş ve ayın arasındaki ilişki durumu çok önemli. Benim tavsiyem bazlamik fazda kedi sahiplenmemeye çalışın. Hatta sahiplenmeyin. Çünkü bazlamik fazda tanrısal korumayı bulamazsınız. Ve o hayvan biraz talihsizliklerle deneyimler yaşar. Dolayısıyla siz de yıpranırsınız, hayvana da yazık olur. Bekleyin birkaç gün, bazlamik faz bitsin. Yeni ay hele ki mümkünse hilal fazla şahane çalışır. En güzeli hilal faz biliyorsunuz. En sevdiğimiz faz hilal faz. Ama hadi yönetemedik de hilal fazına denk getirmedik, bazlamaya denk getirmemeye çalışalım. Bunun dışında yani ay ve güneşin arasındaki tüm açılar o hayvanın haritasında çalışacak bu arada. Onu biliyorsunuz değil mi? Hani onu hepsini, bütün fazları anlatmama gerek yok. Bunun dışında yükselenin burcunu ve derecesini yönetebiliriz. Biliyorsunuz gün içinde 2-3 saatte bir bizim yükselenimiz değişik burçlara denk geliyor. O sebeple ki burayı manipüle etme şansınız var, yönetme şansınız var, kontrol edebiliyorsunuz. Benim önerim, yükselene güzel bir burç alalım. Şöyle de güzel bir sabit yıldızı yükseltelim. 23 derece terazi. Terazi zaten uyumlu, barışçıl, sevgi dolu bir burç ve ilişkileri de önemseyen bir burç. Spika'yı yükselttiğimiz için de şans vaat eden bir dereceye denk getiriyoruz.
Bu anı kapıdan giriş anı olarak değerlendirebilirsiniz. Bunun benzeri güzel dereceleri seçmeye çalışalım yükselen anı için. Bu güzeldir, bu iyidir yani. Böyle bir kedi uyumlu, barışçıl, sevgi dolu bir kedi olacak demektir. Biraz sizinle çok fazla iletişim kurmak isteyecek, sizinle ilişkide olmak isteyecek. Evde başka kedi arkadaşı varsa, yani ikincil patiler, onlarla da uyumlu ve onlara bağımlı, onlarla bağ kurmak isteyen bir kediye dönüşecek. Güneş de zaten 7. evde. Eğer öyle bir şey yoksa, yalnız bir kedi ise evet, onunla biraz daha fazla ilgilenmeniz gerekecek. Çünkü kendi halinde bir kediden bahsetmiyoruz. Yükselen terazi ise. Şimdi Ay ve Jüpiter arasında olumlu etkileşimler olmasına her şeyden önce dikkat edelim arkadaşlar. Bir kediyi sahiplenirken. Çünkü biliyorsunuz ki heveslik değil bu canlar ve hayat boyu bizimle yaşaması gereken canlılar. Bize muhtaçlar, bize ihtiyaçları var. Al at yapmıyoruz. Hevesim geçti, terk ediyorum gibi bir durum söz konusu olmamalı. O sebeple de güzel bir haritayı seçmemiz mümkün olduğunca bizi de, kediyi de rahatlatır. Kediyi de şanslı kılar. Ay ve Jüpiter'in arasında uyumlu etkileşimler varsa ilahi koruma çok aktiftir ve hayvanınız şanslı bir hayata adım atıyordur diyebiliriz. Haritanın geneli sıkıntılı yerleşimler içerse dahi buradaki gibi genel olarak sıkıntılar söz konusu olsa bile buradaki bu Ay-Jüpiter açısı görece daha rahat atlattıracak bir etki verecektir. Sonra benim tavsiyem, şurası yükselen derecemiz ya. Şu MC derecesi de bizim için önemli. Mümkünse MC'de de güzel bir sabit yıldızı yükseltiyoruz ve güzel bir derece seçmeye çalışıyoruz. Yapamadık diyelim, seçemedik. Şunlara mutlaka özen gösterelim. Burada kolektif gezegenler var ve partil kare yapıyorsa burası, hayvanı da sizi de aşırı zorlayacak etkileri beraberinde getirir. Velev ki burada bir Plüto karesi var. O zaman hayvanınız ciddi psikolojik baskılara maruz kalabilir. Sizden ya da işte evdeki bir bireyden veya evdeki başka bir kediden ya da köpekten yana. Ciddi plütonyen sancılar çekebilir, ameliyatlarla sınanabilir, zorlu sıkıntılı deneyimlere maruz kalacak anlamına gelir. Burada bir Uranüs karesi oluşursa, çünkü tepeden de çok ciddi hükmedecek yukarıya yerleşen gezegen. Buradan bir Uranüs karesi yediğinde çocuk ani krizlerle mücadele edecek, şok edici deneyimler yaşayacak demektir. Dolayısıyla siz de şoklanacaksınız demektir. Buradan bir Neptün karesi varsa ASC'ye yüksek ihtimalle o kediyi kaybedecek ve bulamayacaksınız veya o kedi hastalıklarla çok imtihan olacak. Yani biraz talihsizliklerle sınanacak ve belirsizlik içeren durumlar yaşanacak. Netleştirmeniz çok zor olacak anlamına gelir. Kedi yakınınızdadır, siz onu göremezsiniz. Ararsınız da bulamazsınız. Neptün kayıplıktır çünkü.
Buradan Şiron karesi yapmamasına özen gösterelim. Başka işte Satürn karesi yapmamasına özen gösterelim. Talihsiz ve kısıtlanan bir kediye dönüşmesin. Yani MC'de yerleşen gezegen ASC'ye kare yapacağı için oradaki göstergenin verdiği sınavlar sizi de hayvanınızı da zorlayabilir. Bu önceliklerimizden bir tanesi olabilir. Yani dikkat edelim. Köşe evin içerisinde bir malefik yerleşmemesine dikkat edelim. Özellikle Mars varsa diyelim ki bu hayvan kendini daha çok sizi ısırarak, kendisini savunmaya alarak, biraz daha vahşi bir tavırla, biraz daha ilkel tavırlarla ifade eder. Dolayısıyla siz geçerken birdenbire bacağınızı ısırabilir. Siz yürürken koridorda, odada. Veya işte siz onu severken parmaklarınızın ucunu ısırarak, sizi çizerek tepki verebilir ve bunu kabul etmeniz gerekir. Eğer birinci evin içerisine bir şekilde Mars düşürdüysek. ASC'ye yakın gezegen kedinin kimliğine de, talihine de, yaşayacağı etkilere de çok çok fazla hükmeder. Burada mesela kare yapmasındansa bir göstergenin, şuradaki Ay ve Jüpiter gibi iyicil bir göstergenin, Ay olabilir, Venüs olabilir, Jüpiter olabilir, Güneş olabilir. Güzel bir etkinin buradan üçgen açı yapması bizim için güzeldir. Hadi şey diyelim, yönetemedik ya da ne bileyim Plüton üçgeni oldu. O da güzel, fena değil. Yani üçgen açı kare açıdan daha hafifletici ve daha iyicil çalışacak. O sebeple ki mümkün mertebe şuradan bir iyicil, buralardan yani üçgen yapacağı yerlerden ASC'ye ve DSC'ye pozitif açılar yapsın. Hayvanın sizinle ve diğerleriyle iletişimi bu gezegen temasında aktifleşsin. Yani oradaki gezegen sizinle ilişkisine etki edecek. Dolayısıyla bu hayvan Ay-Jüpiter kavuşumundan dolayı biraz bereketli, şanslı, ASC üçgeninden dolayı da şanslı, ASC Spica yükselttik, o da şans etkisi. Bolluk bereket getiren bir kedi olabilir Ay-Jüpiter kavuşumu olduğu için. Kendisi de şanslı, eve de şans getirecek demektir. Zaten tüm patilerimiz eve şans getirir. Burada vurguyu daha da artırdık anlamına geliyor. Veya işte burada yükselen de bir Jüpiter'in yükselmesi. Şansın yükselmesi bolluğun, bereketin ve tanrısal korumanın yükselmesi anlamına geldiği için o hayvan görece daha bereketli, daha şanslı, daha iyicil etkiler altında sizinle yaşayacak demektir. Mesela burada DSC'ye bir Şiron denk geldi. Yani normalde bu pozitif bir şey değil. Ana akslara böyle olumsuz göstergelerin yerleşmemesi lazım. Velev ki diyelim yerleşti. Bunu yumuşatan bir şey var mı diye bakarız. Hani an haritasının her şeyini seçemediğimiz için. Ha, mümkünse bunu DSC'den uzaklaştırmamız gerekiyor. Ben şimdi bunu rastlantısal öyle Spica'yı yükselteyim diye açtım. Tabii ki DSC'de Şiron'u pek sevmiyoruz. Ondan sonra nelere dikkat edebiliriz? <clears throat> Hayvanın haritasında sert etkileşimler var mı? Sert bir gezegen gösterge bir şey var mı? Bunlara bakabiliriz. Örneğin açalım, örneklerimize bakalım.
Şöyle, misal burada Jüpiter yükselmiş, Boğa burcu yükselmiş. Güneş buradan üçgen açı yapmış ve Güneş de Jüpiter'le üçgen yapmış. Şanslı ve bereketli bir kedi. Şans getirmiş ve geldiği eve bereket getirmiş demek ki. Güzel, şahane. Boğa burcu da bereketin, şansın yükseldiği, yani maddi şansların, refahın yükseldiği bir burçtur. Daha önce yani bu kediyi bulduğumda ben A'nın yükseleninde Koç burcu vardı. Ve hayvan ele avuca sığmaz minicik bir şeydi. Annesini kaybetmiş kış günü ya da terk edilmiş bilmiyorum. Ufacık tefecik ama zapt edilebilecek gibi değildi. Ben şöyle düşünüyordum. Ben bunu eve götüreceğim ama bu hayvanın bu hızına nasıl yetişeceğim ve bunu nasıl yetiştirebileceğim ben kaygılanarak getirdim. Biz eve girene kadar Boğa burcu yükseldi. Hayvan şu an o kadar tembel ve o kadar sakin, uyumlu bir kedi ki ve o kadar şanslı ve bereketli geldi ki hem kendisine hem bize çok iyi geldi. Misal şuradaki gibi Ay Uranüs kavuşumu gibi ki benim genelde evime gelen kedilerde Uranüs etkisi çok yoğun oluyor. Bir şekilde bir kişisel Uranüs'e yapışmış oluyor ya da sert açı içinde olabiliyor. Diyelim böyle bir gösterge oldu. Ay onun duygusal hayatı, ay onun evi, ay onun annesi, ona annelik bakım verecek kimseyi anlattığı için ona bakım verecek kişinin ya da evde herhangi birisinin buradaki kolektif yani ağır gezegenin temsil ettiği konularda pozitif bir özelliği var mı ve bunu aktif olarak kullanıyor mu ona bakalım. Eğer yoksa Ay Uranüs sert etkileşimlerinde evimize bir patican almayalım. Çünkü bu aniden anneden ya da yuvadan kopuş demektir. Bir anda kaybedersiniz, bir anda gidebilir, bir anda bir şeyler olabilir. Dolayısıyla bir bakıyoruz. Şimdi benim kedilerimin çoğunda var ama çok sakiniz. Sanki hiç Uranüs etkisi yokmuş gibi yaşayabiliyoruz. Geri kalan sert göstergeleri yaşarken Uranüs'ün çok sıkıntısını yaşamıyoruz. Bunun da sebebi şu. Ben neredeyse günümün her anını astrolojiyle geçirdiğim için Uranüs de astrolojiyi de ifade eden bir gezegen olduğu için annesinin Uranüsyen bir kadın olduğunu anlatıyor. Ben zaten yükselen Jüpiter Kova etkiliyim. Uranüsyen bir insanım ve bunu sağaltabiliyoruz. Bunun sıkıntısını şükür ki yaşamadık. Ama sizlerde bir dikkat edin. Hani o gezegen temalarında sizin belli bir ifadeniz var mı? Örneğin işte astrolojiyle hiç ilginiz yoktur ama yakın bağları da sevmiyorsunuzdur. Mesafelisinizdir. Soğuk bir kimliğiniz vardır. O hayvanın sizin tarafınızdan terk edilmiş gibi, sanki sizin evladınız değilmiş gibi hissetme ihtimalleri ve bir anda da kopma, koparıcı etkidir çünkü Uranüs etkisi bir anda yıkabilir. O evden aniden kopma ihtimalini çalıştırabilir. Bu iyi bir şey değil. Buradan güzel bir koruma üçgeni de varmış buraya. Bu da güzelmiş. Ben de şimdi fark ettim. Bu güzel bir şey. Hanuman üçgeni aldığı için. Buna dikkat edin. Sert bir göstergeyle ayının etkileşimi var mı? Her anın haritasında, yaşayacağımız her göstergede ve kedilerde de keza yükselen ay ve güneş ağır toplarımızdır ve güneşle ayın arasındaki faz da önemlidir değil mi bizim için?
O sebeple en çok bakacağımız göstergeler bilhassa bunlar olmalı. Bir kediden bahsediyorsak Venüs'ü takip edebiliriz. Bir köpekten bahsediyorsak Mars'ı da takip edebiliriz arkadaşlar. Hani detay bilgi olarak. Tüm evciller içinde şu Merkür bizim için yoğun bir göstergedir. Zaten sizin haritanızla da bir şekilde etkileşim kurar o sırada. A'nın transitinde bir şey vardır ki sizin bir petiniz artık hayatınıza bir petiniz giriyordur. Bir pisicik ya da bir köpek sizin hayatınıza giriyordur. Sonra neye dikkat edebiliriz arkadaşlar? Başka örneklerimizde neyimiz var? Şuna dikkat edebiliriz. Bu benim kediciklerimden bir tanesi. Bu kedinin de talihi bayağı bir sıkıntılı. İşte pet shop'ta satılmış, birisi hevesle almış, ondan bir başkası çalmış, o gitmiş terk etmiş, öbürü almış, biri gitmiş pet shop'a geri satmış, sonra pet shop'tan yeni birisi satın almış falan filan. Haftada bir, haftada bir olduğunu ben geçmişinden duyduğum için söylüyorum ama sık sık el değiştirmiş, yuva değiştirmiş, çok ciddi problemler yaşamış hayatı boyunca. Böyle bir kediydi. En sonunda da bir restoranın önüne terk edilmişti. Ben denk geldim, sahiplendim, hemen eve aldım. Bu hayvanın talihinde ciddi sıkıntılar var burada. <clears throat> Misal Ay-Uranüs kavuşumunu, yani yine yuvasından aniden kopmuş ve terk edilmiş bana gelmeden önce. Bu Ay-Uranüs Algol üzerinde o hattayken de onun yöneticisi nerede diye baktığım zaman yönetici de karede Aslan'da sıkıntılı bir şekilde yerleşmiş. Güzel değil bunlar. Bunlar seveceğimiz şeyler değil. Ay ve Venüs, Ay ve Jüpiter iyi açılar içerisinde olmalı değil mi bir şey yaparken ya da bir pet sahiplenirken? Öyleyse bu haritada bize neler lazım? A'nın yükseleni hayvanın hangi temaları yükselttiğini gösterir ki yay yükselen şansı yükseltmek demektir. Güzel, buradan bir artı puan kazandık. Yay yükselen. Burada DSC'ye yaklaşan da bir de Jüpiter var. Ki yüksek ihtimalle bulduğum A'nın DSC'sinde yapışıktır. Aradan zaman geçip de ben eve sokana kadar aşağı düşmüştür. Ama o DSC'de Jüpiter şansını yakalamıştır ki karşılaşmışızdır. Sonra şansı yükseltti, güzel. Buradan sıkıntılı açıdaki Venüs ve kendisinin Ay Uranüs, hani burada ikisinin arasında Venüs'le Ay Uranüs'ün arasında kare var ve Algol hattında dedik ya, burası sıkıntılı dedik. Burayı hayvanın kendi haritasının içerisinde iyi açılandırmaya çalışabiliriz. Ne demek istiyorum? Sert açıdaki bir göstergeyi kurtarmak için diyelim MC'ye ya da A'nın ASC'sine iyi açılandırabiliriz. Bu arada ben bunu seçerek yapmadım. Bu kadersel böyle denk geldi ama sizler seçin diye anlatıyorum.
Venüs'ü buradan kendi haritasının içerisinde bir üçgen açıya, ASC'ye üçgen, DSC'ye 60'lık yaparak rahatlattık. Kendisinin haritasının içerisinde toparlayamadığımız durumlar olabilir hayvanın kendi haritasının içinde. O zaman ne yapabiliriz? Sizin haritanızla etkileşimi nasıl? Burada Algol hattında aniden evinden ayrılmış, terk edilmiş, sokağa bırakılmış kedinin Ay, Uranüs, Algol var. Değil mi bu şu kavuşumda? Bu benim 27 derecedeki ayımla 60'lık açı içerisinde olduğu için ben yetiştim. Dolayısıyla bu hayvan Algol'le ilgili problemler yaşarken ona yetişecek bir sahibi var. Yani bu bunun kaderinde demek ki çalışacak bundan sonra. Çünkü eve giriş anın haritası bu. Öyleyse ben ona yetişebiliyor muyum? Benim ona 60'lık, 120'lik iyi açılarım var mı? Sahibiyle bir sinastri yapıyoruz. Burayı toparlayan bir durum var mı diye bakıyoruz. Sonra başka bakalım, başka örneklerimizde neler var? Örneklere baktıkça aklıma gelecek. Çünkü ben şey yapmadım. Herhangi bir şey hazırlamadım. Metin falan hazırlamadım. Konudan aniden bahsedesim geldi arkadaşlar. Bir anlık içimden geldi. Şu hayvan bir başka hayvan. Bunun adı Athena. Adını Athena koydum. Hasta bir hayvandı. Yükseleninde de balık var zaten. Pek çoktan besle. Sonra da şurada nasılsa besleyen birisi var deyip benim besleme noktama da terk edilmiş. Bakın balığın temalarını zaten çocuk o sırada yaşıyor bulduğum anda. A'nın yükseleninde balık var çünkü hastalıklar, kadersel konular, kadersel nasipler, fırsatlar ya da talihsizlikler. İnziva, sürgün ne sayarsanız terk edilme, dışlanma, ötelenme falan filan değil mi? Hani balık yükseltiyorsak bunun benzeri temalar bir şekilde yükseliyordur. Bu arada bu kedi bizim evimizde şimdi uykucu bir kediye dönüştü. Biraz rahat ve tembel bir kediye dönüştü. Ama hastalığı baki. Hasta diye terk edilmişti. Detaylarını vermiyorum ama kan revan içinde hastalığı vardı bu hayvancağızın. Zor gelmiş, terk etmişler. Şimdi burada ne var? Bakıyorum. Ne etkileşim var? Büyük bir ızdırap var. Güneş 21 derece yengeç. Güneş yengeç ızdırap değil. Detayını anlatacağım. Ay fazımız ne? Ay da 20 derece terazi. Burada bir ilk dördün fazı. Burada bir mücadele, Marsiyen konular, sert etkileşim var. Normalde bu fazı zaten bir kedi haritasında sevmeyiz. Böyleyken almamaya çalışmalıyız. Tabii ki ben seçemeden aldığım için. Buraya kadar hadi idare edilir. İlk dördün fazı hareketli falan olabilir kedi. Neyse. Şurada sıkıntımız bir Şiron kare ve karşıtı var. Yani burada Şiron'la oluşmuş Ay Güneş tek karesi var. Doğru mu? Ay Şiron karşıt, Güneş kare. Bir kere Güneş ve Ay Kişi haritasında da, kedi haritasında da, köpek haritasında da genel sağlık göstergeleri olarak kabul edeceğiz ve bu hayvan Şiron karesiyle ciddi sağlık travmaları yaşıyor ve yaşayacak. Bundan sonra da yaşayacak. Bu evde de yaşayacak. Benim evimde de devam edecek acıları. Hasta zaten, bulduğumda hastaydı. Ay Şiron karşıtı anneden yaralı olmak, anneden kopuş, anne ya da evden atılmak, terk edilmek olarak çalışmış bu hayvanda. O günün enerjisinde bu varmış. Bu arada ben onu bulduğumda daha yeni terk edilmişti. Çünkü bir gün öncesinde besleme noktamda yok. Bir gün sonraki beslememde denk geldim, buldum. Yıkarken de baktım ki tüyleri çok pis değildi, kir akmadı falan. Anladım, birkaç saat öncesinde terk edilmiş. Bunu da şuradan görüyoruz zaten. Ay güney düğüme kavuştuğu saatlerde burası aktifken ailesi onu terk etmiş. Bu onun için ciddi bir yara değil mi? Ciddi bir yara. Ben eve aldıktan sonra da aylarca onu duygusal anlamda rehabilite etmek zorunda kaldım. Çünkü bir şeyleri özlediğini ve buraya alışamadığını, aslında yaşamak istemediğini, elinde olsa kendi kendini yok edecek kadar hüzünlü olduğunu her halinden anlıyordum. Sürekli sardım, sarmaladım, sürekli sevdim, sürekli hastanelerdeydik, sürekli ameliyatlardaydık, uyurken yanımdan ayırmadım ve onu duygusal anlamda sürekli iyileştirmek zorunda kaldım ve bunun için çok çabaladım. Şimdi bu açı bu şekildeyken neyse ki şans eseri hani burada MC'ye bu ay iyi açı yapmış, IC noktasına bu ay iyi açı yapmış, oradan bir tık rahatlatılmış falan filan ama sonuçta bu hayvan acı çekiyor mu? Çekiyor çünkü burada bir T karesi var sağlık göstergeleriyle. Ve evinden terk edildiği için, ailesini özlediği için de Şiron'un terk edilme travmasını da yaşıyor bu çocuk. Bu harita kendi içinde toparlanmıyorsa bile sizin haritanızda toparlanıyor mu? Bir bakmak lazım. Yani onun o ızdıraplarına yetişebilecek misiniz, iyileştirebilecek misiniz? Şuradan benim Jüpiter'im ve yükselenim bu hayvanın kovanın 16-20 derecesi aralığında benim Jüpiter'im şuradan üçgen açı yapıyor ayına. Jüpiter zaten şifalandırıcı ve şans etkisidir. Zaten bu sebeple karşılaşmışızdır. An haritası benimle etkileşim kuracak ki benim karşıma bir pet çıkacak, değil mi? Ve talihsiz olduğu da çok bariz. Buradan ayını ben kurtarmışım, doğru mu? Kurtarmışım, güzel. Şuradaki Güneş Şiron karesini nasıl kurtarabiliriz? Bizim haritamızda Akrep veya Balık burcunda buraya üçgen açı yapan bir göstergemiz varsa bu çocuğu toparlayabiliriz ki bu çocuk benim haritamdan partil üçgen açı alıyor Akrep burcundan. O sebeple ki ben bu çocuğa sahip çıkabildim ve onu iyileştirmeye çalışabildim. Şimdi bunun yaşadıklarından bir tanesini şöyle anlatayım. Bunun gibi çok anısı vardı. Ölü gibi yaşıyordu ve hayattaki hiçbir şey görmek istemiyordu. Ciddi anlamda ruhsal bunalımdaydı, terk edildiği için çok acı çekiyordu.
Onun hiçbir şeye duygusal anlamda tepki vermediğini, reaksiyonun olmadığını gözlemliyordum. Benim 10 yaşında bir kızım var. Kızım marketten kendisine böyle bir külah dondurma satın alıp geldi. Onun yanındayken de dondurmanın ambalajını açmaya başladı. O an bu çocuğa bir heyecan geldi. Ve bunun gibi birkaç örnek daha yaşadık marketten gelen yiyecek konusunda. Çocuk bir heyecanlandı, birdenbire atıldı içgüdüsel olarak, refleksif bir hareketlendi. Ama bizimle de kendisini yabancı hissettiği için açıkça da yiyeceğine saldırmıyor. Sadece neden atıldığını bilmeksizin refleksif davranış gösteriyor. Ben o an anladım ki terk edildiği ailede küçük çocuklar vardı ve onun hüznü, benim o kadar zaman haftalarca üzerinde gözlemlediğim hüzün, özlem, bir şeyleri özlediğini, ailesini çok özlediğini haritasından da anlarsınız da ben yüzünden de anlıyordum. Özlemi belki annesine vardı ama görece en çok o evdeki çocuklara vardı. Demek ki benim kızım yaşlarında marketten alışveriş yapan ve onunla yiyeceğini paylaşan ailenin çocuğu ya da çocukları vardı. Ve bu kızcağız, adını Athena koydum. Athena muhtemel o çocukları da özlüyordu. Bunun gibi birkaç şeye daha böyle hayati refleks verdi. İlk zamanlar başka hiçbir şeye refleks göstermedi. Mutsuz yaşıyordu. Ama biz onu severek, sararak ki hem benim hem kızımın haritasıyla güzel etkileşimleri var ki şu tamam burada hastalık ve travmalar baki, acı yaşıyor, hastalık yaşıyor. Hastalığı zaten iyileşecek bir hastalık değil. Sürekli takip gerektiriyor. Cins kediler hasta olur arkadaşlar. Pet shoplara bunların üzerinden ticari kaygılar güderek nasiplenen insanlara lütfen prim vermeyelim. Pet shop'tan hayvan satın almayalım. O insanları bu anlamda beslemeyelim. Bakın hayvan hala acı çekiyor ve ızdırap yaşıyor. Vücudunda da acılar yaşıyor şu anda. Bitmiyor. Dolayısıyla biz sürekli hastanelerdeyiz onunla. Sürekli veteriner kliniklerindeyiz. Sürekli bakım gerektiriyor. Sürekli ona emek sarf ediyorum. Ama bir başkası terk edip atıveriyor. Yani hayvan kendi doğasında ürediği zaman sokak hayvanları ürerse daha sağlıklı, görece daha sağlıklı yaşarlar. Ama cins hayvanların üretimlerinde her zaman ağrılar, sızılar, hastalıklar vardır. O sebeple diyorum ki onlara prim vermeyin. Bu hayvanın haritasıyla biz güzel etkileşimler kurduğumuz için Sinasri'de ben ve kızı bunu görece rahatlattık. Ve rahatlatmaya da çalışıyoruz. Emek veriyoruz yani. İlmek ilmek dokuyoruz. Şimdi daha mutlu, daha keyifli şu anda. Bir örnek daha göstereyim. Ben de bu şekilde örnek çok fazla ama artık kapatayım kısa sürsün video diye. Diyelim şu şekilde ikizler yükseliyorsa kedi çok meraklı, çok hiperaktif, çok hızlıdır arkadaşlar. Olabildiğince hızlıdır. Onun enerjisine yetişmeniz gerektiğini anlamanız gerekir. Bu bir. İkincisi, burada Ay ve Mars kare açıda, bu da onun hiperaktif olacağının göstergesidir. Oyunbazdır, çok zekidir ama yoracağını, böyle bir açıyla gelmiş hayvanın sizi yorabileceğini kabul etmeniz gerekir. Bu çocuğunuz olsaydı bakacaktınız, büyütecektiniz. Hayvansa da bakacağız. Hani bu böyle diye terk etmeyeceğiz. Onun dışında ay beslenmekle ve aileyle de ilgilidir. Bu çocuk beslenme problemi yaşıyor olabilir. Beslenme konusunda bir sıkıntı varsa teyit için bir de Ceres'e bakarız. Ceres nerede? 27 derece Terazi burcunda ve an haritasında Plüto'da 28 derece Oğlak'ta. Ceres ve Plüto arasında da neredeyse partil bir kare açımız var. Ay Mars karesi, Ceres Plüto karesi. Bu çocuğun ölümü dahi beslenme bozukluğundan olacak demektir ve öyle de oldu. Biz bu hayvancağızı beslenme bozukluğundan dolayı kaybettik. Çünkü yabancı cisimleri çok yiyordu ve sürekli gözetemiyorsunuz. Sizin uyuduğunuz bir saatte bir cismi yemiş, parçalamış ve bağırsaklarını yaralamış olabiliyor. O sebeple bir harita, aldığınız anın haritası, evinize girdiğiniz anın haritası, onun karakterini, kaderini, ölümüne kadarki tüm konuları içeriğinde anlatır. Ben anlatayım desem anlat anlat bu konuda bitmez. Bizim doğum haritalarımız gibi bunlar da çalışır. Ama hani şöyle evcil hayvan sahiplenme, sahiplenirken saat seçme, gün seçme ya da işte faz, ay fazı seçme konularında size kısmen de olsa yardımcı olsun diye şu videoyu yapmak anlık içimden geldi. Umarım işinize yarar, umarım işinizi görür. Umarım faydasını alırsınız. Şimdilik bu kadarla kalsın. Aklıma gelen başka bir konu olursa yorumlara eklerim veya sizler sorarsınız cevap veririm. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.